Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Kars İl Müftülüğü'nce hazırlanmış olan Ramazan Sohbetleri programımızın yeni bölümüyle ekranlarınızdayız. Bugün Sarıkamış İlçe Müftüsü Hamza TORUN misafirimiz. Değerli müftümüze öncelikle hoş geldiniz diyoruz. Kıymetli hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Tabii şehitler diyarından geliyorsunuz.
Hoş bulduk.
O da ayrı bir öneme haiz bir durum.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ee, öncelikle Ramazan mevsiminin bütün İslam alemine hayırlar, bereketler getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Aslında muhterem hocam, Ramazan bereketiyle gelir. Önemli olan bizim kalbimizi, duygularımızı, ruhumuzu bu Ramazan bereketini açmamız. Ee, şunu da eklemek istiyorum. İslam'ın neşet ettiği bu güzel topraklarda e, Anadolu'ya ilk olarak İslam'ın yayıldığı bu Serhat şehrinin insanlarını da Ramazan'ı tebrik ediyorum. Sarıkamış İlçe Müftüsü olarak da e, Şehitler Diyarı Sarıkamışlı halkımızın ve özellikle gönül dostlarım, din görevlerimizde e, Ramazan'ı tebrik ediyorum.
Hocam bu güzel temennilerinizle biz de teşekkür ediyoruz. Ee, ve sizin bu paylaşımlarınıza aynen biz de katılıyoruz. Ee, değerli seyircilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, bugün biz e, Hamza Hocam'la, Sarıkamış İlçe Müftümüzle Ramazan ayı ve e, manevi arınma üzerinde duracağız. Manevi arınma çok önemli bir nokta. Çünkü insan fıtratında hissettiği kirlilik vardır. Yani hem fıtri olarak hem sosyal hayatında e, bu kirliliği temizleme yoluna gitmek isteyecektir. E, dolayısıyla Ramazan da bu e, kirliliğin arınmadı, kirlilikten arınmanın yolunda önemli bir ay, önemli bir gün, önemli bir durum, önemli bir zaman. Onun için kıymetli müftüm, dilerseniz e, yani kirlilik üzerinde konuşalım. Önce şöyle sorayım. Yani maddi kirlilik var, beden kirliliği gibi, insanın elbisesinin kirliliği gibi vesaire. Maddi kirlilik olduğu gibi manevi kirlilikte var mıdır ki biz illa bu arınmadan bahsediyoruz kıymetli hocam?
Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem hocam, insan dediğimiz varlık sadece maddeden müteşekkil bir varlık değil. Et ve kemikten sadece oluşmamış. İnsan e, mana tarafı da var. Beden ve ruhtan müteşekkil, ulvi bir vazife için yaratılmış, ölümlü bir varlık diye tarif edebiliriz. Nasıl ki eşyamız, kullandığımız eşyalar kirleniyor, giydiğimiz elbiseler kirleniyorsa, ruh yapımız, kalbi duygularımız, manevi duygularımız da e, toplumsal olarak karşılaştığımız zaman farkında olmadan etki altında, tesir altında, tazyik altında kalabiliyor ve etkilenebiliyor. İyi yönde etkilendiği gibi kötü yönde de etkileniyor.
Bununla ilgili e, Efendimizin şöyle veciz bir ifadesi var. E, Allahümme nakkini minel hataya kema yunakki thevbel ebyed mined denes. Ey Rabbim, beyaz elbise kirden arındırıldığı gibi beni de günahlardan arındır. Bunu şöyle anlayabiliyoruz. Yani madde kirlendi gibi, eskidi gibi, yıprandığı gibi insan vücudu, kullandığımız eşyalar, giydiğimiz elbiseler tozlandığı gibi insanın ruh yapısı, kalbi duyguları, manevi yapısı da, manevi dünyası da etki altında kalabiliyor, kirlenebiliyor, tesir altında kalabiliyor. Yine bununla ilgili ayet de var. بَلْ رَانَ عَلَى قُلُوبِهِمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. İnsanın kazandıklarından dolayı, yaptıklarından dolayı, işlediklerinden dolayı insanların kalpleri üzeri, insanın kalpleri paslanmıştır. Ayetin işaret ettiği mana budur. İnsanın madde tarafı kirlendiği gibi, eskidiği gibi, yıprandığı gibi mana tarafı, manevi duyguları etki altında, tesir altında kalabiliyor.
Yani bu işledikleri günahlarla, e, verdikleri kararlarla ya da niyetleriyle sanıyorum doğrudan ilgili, ilintili bir durum.
Kesinlikle.
Kalbin kirlenmesi ve paslanması hususu.
E, kalp dediğiniz tabii öncelikle bunu açmak gerekiyor. İnsan kalp sahibi sosyal bir varlıktır diye tarif edilir. E, kalp demek sürekli değişen, dönüşen, bir kararda kalmayan, e, sabit kalmayan bir şey demektir. Resulullah bununla ilgili, kalple ilgili pek çok hadisler vardır. E, şunu e, e, kalple ilgili şöyle ilginç bir ifade kullanır Peygamber Efendimiz. İnsan kalbi e, çölün ortasında bir ağaca asılmış kuş tüyüne benzer der. Yani kuş tüyünü e, çölün ortasında bir ağacın dalına asılmış kuş tüyünü en hafif bir rüzgarda sallanır. İnsan kalbi de öyledir. Bir kararda kalmaz. Sürekli tesir altında kalabilir, etki altında kalabiliyor. Konuştuğumuz insanlarla eğer güzel bir şey söylediği zaman kalbi heyecanlanır. Kötü bir şey söylediği zaman kötü bir şekilde etkilenebilir. Kalp sahibi demek sürekli deveran demek. Aynı halde kalmayan. Peygamber Efendimizin arkadaşlar gelip eşine soruyorlar. Resulullah en çok yaptığı dua nedir diye. Ee, şöyle cevap verir. Ee, Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalbimi İslam dini üzerine sabit kıl. Şu anlama geliyor. İnsan her zaman aynı halde kalmaz. Şuraya getirmek istiyorum. İşte madde değiştiği gibi e, mana da değişebiliyor. İnsan ruh yapısı da değişebiliyor. Her zaman güzellik üzerine kalmıyor. Toplumsal bir varlık diyoruz insan. E, toplumda her tür insan olabiliyor. E, toplum, toplumda bir e, insan olarak yaşıyoruz. Kötü insanlarla karşılaşıyoruz. O kötü insanlarla karşı, karşılaştığımız zaman e, farkına varmadan bizim mana dünyamız, ruh dünyamız, e, kalbi yapımız, kalbi duygularımız da tesir altında, kötü duygular altında kalabiliyor. Bunları e, işte kirlenmesi, bunların arın, arınması, arındırılması, e, beyaz elbise kirden arındırdığı gibi bizim bu manevi duygularımızı, manevi yönümüzün de arındırılması gibi bir e, Cenab-ı Allah bize ikramda bulunuyor. İşte Ramazan ayı gibi, Ramazan içindeki e, Kadir Gecesi gibi, haftada e, her hafta kıldığımız Cuma gibi, e, üç aylar içerisindeki e, manevi geceler gibi, mübarek gün ve geceler gibi Cenab-ı
Şimdi nasıl temizlenir geleceğim hocam inşallah. Fakat demin hani Peygamber Efendimiz'den bir hadis örneği verdiniz ya, çöldeki bir tüye benzer. İnsan ağaca asılmış bir tüye benzer.
ağaca asılmış.
Mükemmel bir örnek hocam. Hakikaten onu tekrar etmenizi isteyeceğim. Bir. İkincisi, hani programdan önce konuşmuştuk. İnsanlar da sürekli dönüşüm içerisindedir. Örnek e, hatırlarsanız şöyle bir e, konuşma oldu aramızda. Yani Peygamber Efendimiz'in Mekke dönemiyle Medine dönemi bile ne kadar farklılık e, arz ediyor. Yani işte on yıl Mekke dönemi ama on üç yıl sonra Medine döneminde bir bakıyorsun. E, çünkü toplum bir şekilde inşa sürecini tamamlamış ve yeni istekler, yeni şeylerle birlikte bir değişim içerisine girmiş. Yani bunu toplumsal değişim anlamında algılıyorum, bir kalbi değişimi. Ama e, tüy örneği mükemmel bir şey. Yani insanın kalbinin birdenbire kayabilmesi, sürekli değişkenlik arz edebilmesi ve bundan dolayı da kirlenebilmesi, kirlenmesinin normalliğini e, konuşuyoruz. Tam bu örneği bir daha dinleyeceğim sizden. E, aynı zamanda da manevi kirlerden e, nasıl temizleneceğiz peki? Nasıl kurtulacağız bu manevi kirlerden? Var mıdır bunun formülü? Yol, yöntem ne olmalıdır? Nasıl uygulayacağız? Hangi yol izleyeceğiz?
Bir hayat nizamı olan İslam insanı yalnız bırakmamıştır. İnsanı başıboş bırakmamıştır. Cenab-ı Allah insana akıl verdiği gibi kendisini yönetme kabiliyetini öbür, yani bu tarafta kendi işlerini yürütebilmek için akıl verdiği gibi ahirette yalnız kalmaması için de Cenab-ı Allah vahiy göndermiştir. Kur'an-ı Kerim göndermiştir. Dini mübin İslam'da insanın bu dünyada mükemmel bir hayat yaşayabilmesi için gerekli her şeyi açıklamıştır. İnsanın manevi dünyasında e, kur, e, tasavvufçular şöyle tarif eder. Ruhu tasfiye, nefsi, nefsi tezkiye etmek. Böyle bir formül vardır. E, işte bundan dolayı da Cenab-ı Allah insanın e, manevi yönde yıpranan, es, eskiyen, duyguları yıpranan, e, büyük bir tazyik altında kalan insanın manevi yönden e, tekrar kendisini toparlayabilmesi için bize e, ikramları vardır Cenab-ı Allah'ın. Mesela işte Ramazan gibi.
Ramazan Cenab-ı Allah'ın bize en büyük ikramlarından birisidir. İnsan bir sene boyunca dediğim gibi manevi olarak günah kirlerine batan insan yahut da yüz yüze kalan insan Ramazan bütün bereketiyle, ihsanıyla, güzelliğiyle bizim kapımıza gelir ve insanın arınması için büyük bir fırsattır. Oruç tutmakla insan aslında oruç tutmakla insan kendisini arındırır. Ancak arındırılması için insanın gayret çaba sarf etmesi lazım. Mesela orucun e, imsak diyoruz. İmsakın aslında e, kelime anlamı tutmak demektir. İnsan kendisini e, gözün her şeyi görmemesi, tutması, kulağının her şeyini e, işitmemesi, tutması demektir. Yani elini tutması, kulağını tutması, gözünü, hatta kalbini tutması. Onun için İmam Gazali diyor ki orucu ben üçe ayırıyorum. E, Ehassul havasın orucu. Öncelikle avamın orucuna bahsedelim. Avamın orucu diyor sadece aç ve susuz kalırlar. Niyet ederler, imsaktan iftara kadar aç ve susuz kalırlar ama normal hayatlarını devam ettirirler. Havasın orucu aç ve susuz kalırlar, niyet ederler, aç ve susuz kalırlar. İşte Kur'an-ı Kerim okurlar, teravih kılarlar. Bizim günlük yaşamda yaptığımız Ramazan. Bir de ehassul havasın orucu vardır. İşte arınmanın, asıl arınmamızın dediği noktaya geliyoruz. Ehassul havas dediği hasların hası Türkçesi. Elini hem maddi uzuvlarını, elini, ayağını, gözünü, kulağını hem de Kur'an'la iştigal etmesi, işte, e, teravihlerini kılması. E, Bundan ayrıca bir de diyor ki e, tefekkür, e, zihin dünyasının dahi kötülüklerini arındırmasıdır. E, engel olmasıdır. İşte bundan dolayı Ramazan e, bizi arındırması için e, on bir ay sonra gelen, kapımızı çalan çok önemli bir misafirdir. Bu Cenab-ı Allah'ın bize arındırması için, insanın, kirlenen insanın ve insanlığın tekrar özüne dönmesi için e, her yıl tekrar ediyor.
Ve bunu her yıl tekrar ediyoruz.
Çünkü kalp sahibiyiz.
Yani her evet.
Aynı anda aynı durumda kalmıyoruz.
Her on bir ayda bir, bir Ramazan daha geliyor. Bir temizlik, bir arınma, bunu değerlendirebilen insan için. Sonra bir yıl sonra bir daha.
Muhterem hocam bir de şu var. E, mesela Ramazan diyoruz, imsak diyoruz, iftar diyoruz. Bu kelimenin anlamlarını bilmek gerekiyor.
Evet.
E, Resulullah e, Arap toplumuyla muhatap olduğu zaman bu kelimeleri söylediği zaman insanlar şöyle bir durup düşünüyorlar. Çünkü kelimeler gerçekten anlam, mana dolu bir şey. Biz bugün bu kelimeler anlam, mana kayması olduğu için pek bize normal bir şey geliyor. Aslında Ramazan demek e, çölün ortasında, kızgın güneş altında, kızgın kumlar üstünde yalın ayak yürümek demektir. Zor bir şey. Zor bir şey yapmak da bir dikkat ve titiz ehemmiyet ister. Mesela iftar, dikkat edersek iftar demek fıtrattan gelir, yaratılmaktan demek. Yani biz e, ezan okunduğu zaman iftar ediyoruz. Eğer o gün gerçek anlamda, mana, gerçek manada Gazali'nin dediği üçüncü Ehassul havasının orucunu tutarsa Cenab-ı Allah o insanı yeniden doğmuş gibi o gününü sıfırlıyor, günahsız hale getiriyor. Böyle ikramlar vardır işte. Arınmanın en büyük ikramı, en büyük ihsanı Cenab-ı Allah'ın bize En büyük ikramı budur.
Acaba hani Peygamberimizin hadis-i şerifi var ya, kim işte rıza e, nasıl Allah'ın rızası, yani sadece Allah'tan bekleyerek sevabını veya karşılığını orucu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. Dan kasıt sanıyorum tam olarak bu ehassul havas dediğimiz oruç tutma şekli o kişi.
Kesinlikle. Tabii. Men sâme Ramazan iman ve ihtisaben, sadece sadece rıza ilahi için oruç tutması ama gerçek anlamda imsak dediğimiz kendini tutması, nasıl kendini tutacak?
Evet.
Gözünü tutacak, her şeyi görmeyecek. E, elini tutacak.
Ne yapacak? Her şeyi görmeyecek derken hocam.
Harama bakmayacak bir, insanların hatasını görmeyecek. Normal şartlarda bazı insanlarla karşılaşıyoruz.
Ya da hatasını aramak için illaki bir bahane ya da onun peşine düşecek bir tavır içerisinde bulunmayacak.
Kesinlikle. Kur'an-ı Kerim buna işaret eder. وَلَا تَجَسَّسُوا, casusluk yapmayınız. Değil mi? Kaş göz el hareketi yapmayınız. İşte imsaktan kastı budur. Elini tutması, milletin haramlarına veyahut da başka şeyler anlaşılabilir. Elini tutması imsak budur. İmsak tutmak demek. Ağzını tutması mesela. Mesela kötü şeyler konuşmayacak. Kötü şeyler yapmayacak. İnsanlara iftira atmayacak. Dedikodu yapmayacak. Hatta yapabiliyorsa e, sadece ve sadece Ramazan ayında güzel şeylerle iştigal etmesi. İşte Kur'an-ı Kerim'in, Cenab-ı Allah'ın e, o muhteşem muciz, muciz numa kitabını okuması, onunla iştigal etmesidir. E, şuna da e, dikkat çekmek istiyorum. Aslında e, Ramazan Ramazan ayı e, dua alma ayıdır. Ya bana sorarsanız Ramazan ayı nedir? E, iki kelimeyle e, Ramazan ayı aslında dua alma ayıdır.
Nedir hocam Ramazan ayı?
Dua alma yarışında olmamız gereken aydır. Eğer böyle bir yarışa girersek toplum dua alma ayıdır.
Dua alma diyorsunuz değil mi hocam? Evet.
Yani böyle bir e, anlam ve manayı kalbimize taşırsak çok, toplum çok daha farklı olur.
Nasıl yapacağız?
E, herkes kendi imkanları ölçüsünde bir şeyler yapabilir. Yani zengin olan sadaka verir. E, ilmi olan il, ilmini anlatır. E, elinde imkanı, gücü olan, maddi e, bedeni gücü olan komşusuna yardım eder. Bununla ilgili hadisler vardır. Hiçbir şey yapamazsa evinin önünü temizler, kainata deme. E, dünya güzel bir düzen verir, güzel bir e, çevresini düzenler. E, herkes kendi imkanına göre bir şeyler yapabilir. Yani sadece ben maddi imkanım var Ramazan'da, bu da bir yanlış algıdır. İslam dünyasında Ramazan geldiği zaman her şeyi maddi olarak anlıyoruz. E, maddi olarak değil. Aslında maneviyat maddiyattan önce geliyor. Kendimizi düzelttiğimiz zaman zaten toplum düzeliyor. Kendi iç dünyamızı düzelttiğimiz zaman, kalbi duygularımızı düzelttiğimiz zaman insan, e, Mevlana öyle diyor. İnsan düşündüğüdür. Çok manidar bir şey. Yani aynanın karşısına geçip de ben buyum diyoruz ama değilsin sen diyor. Sen neyi düşünüyorsan, neyi hayal ediyorsan, senin hayalin ve hülyan neyse akşam başını yastığa koyduğun zaman neyi düşünüyorsan sen olsun diyor.
Onun için mana dünyası madde dünyasına çok önce gelir. Eğer insan manen kendisini düzeltirse diğer şeyler zaten sırayla kendiliğinden, kendi kendiliğinden e, otomatikman meydana gelir. Toplum da güzelleşir, düzelir. Herkesin e, bu dünyada yapabileceği bir şey vardır. Şöyle bir hikaye anlatılır. E, Veysel Karani çok fakir bir insan. E, Çoban olarak tutacaklar köylüler bunu. E, her bir hayvan başına bir işte kuruş neyse verecekler. Köylüler toplanıyor. Diyor ki e, biz her bir hayvan başına sana bir kuruş ya da bir para vermeyi düşünüyoruz. Çok diyor ya. Hepsine bana bir para verseniz bile yeter diyor. Bunlar gülüyorlar tabii. Diyor, hatta onun yarısını da bir fakire vereceğim diyor. Ya diyor senden fakiri mi olur diyor. Evet diyor. Her Kur'an buna da işaret ediyor aslında. وَفَوْقَ كُلِّ ذ۪ي عِلْمٍ عَلِيمٍ. Her bilenden daha bilen, her iyiden daha iyi, her kötüden daha kötü, her fakirden daha fakiri var. Yani herkesin yapabileceği bir şey vardır. Ve o devam ediyor tabii bu olay. O parayı alıyor, yarısını gidip insanlara zulmeden birisi varmış. Gidip bir fakire verirken diyormuş ki sana bunu o kişi gönderdi. Bunu öğrendiklerinde neden böyle diyorsun dediklerinde belki ona dua eder düzelir. İşte Ramazan dua ayıdır, dua alma ayıdır, dua alma yarışıdır. Böyle bakmamız gerekiyor. E, maddi yarıştan ziyade manevi yarışın içinde insanlığın, özellikle Müslümanların, Resulullah'ın bize bırakmış olduğu muhteşem mirası bu şekilde değerlendirmek gerekiyor.
Hocam peki <clears throat> biraz da ma- yani değiniyorsunuz tabii sık olarak ama e, sohbetimizin başından bu tarafa, çünkü merkezine Ramazan'ı koyduğumuz için Ramazan'da manevi temizlik örneklendirdiniz. Biraz daha açalım isterseniz. Nasıl olacak? Nasıl yaparız manevi temizliği Ramazan'da?
Bahsettiğimiz gibi herkesin yapabileceği bir şey vardır.
Şimdi çok güzel bir mesela çok uç bir örnek verdiniz.
Mesela evet,
Çok tatlı bir örnekti benim için. Onu böyle geçiştirmek istemiyorum yani. Onun üzerinde durmak istiyorum. Mesela dediniz ki yani bir insanın, yani herkesin yapabileceği bir şey vardır. Bir insan kapı, en hiçbir şey yapamıyorsa kapısının önünü temizlemesi, duaya bir temiz bir kapı vermesi bile bir faydadır yani.
bir faydası olur.
Müthiş bir şey. Çok ince bir düşünce ve davranış biçimi hocam.
Yani herkesin yapabileceği bir şey vardır. Özellikle Ramazan'da arınmak için Cenab-ı Allah bize ihsan ettiği en büyük şey unzile fihil Kur'an huden linnâs. İnsanlara hidayet olsun diye, insanlara yol gösterilsin diye Kur'an'ı indirdik. Bu ilginç bir şeydir. Cenab-ı Allah Ramazan ayında bize bir ikramda bulunuyor. Yani güneşin üzerine doğmuş olduğu en muhteşem şey Kur'an-ı Kerim'dir. Ramazan ayında bir Cenab-ı Allah bize ikram ediyor. Şunu anlamamız lazım. Allah bize en güzel şeyini ikram ediyor. Biz de en güzel şeyi ikram edeceğiz.
Sahip olduğumuz en güzel şey nedir? İşte zaman, e, şu, sırayla gelelim. Mesela maddi imkan. Fitreleri vermek gerekiyor, zekatını vermek gerekiyor. Zekat zaten bu ayrı bir konu. Eğer davet ederseniz sonra da gireriz kavramlar üzerine. İnsanları hem malı temizliyor hem de arttırıyor. Çift yönlü bir manası var. Bu ilginçtir. E mesela zekatını vererek arınabilir insan. Sadaka vererek zaten sadaka demek e, sahip olduğu şeylerin en güzelini vererek imanının sadık olduğunu Cenab-ı Allah'a ispatlamasıdır sadaka. Sadece maldan değildir. E, mesela vaktin de sadakası vardır. Vaktinin bir kısmını vererek, ihsan ederek Cenab-ı Allah bize madem Ramazan'da en güzel şey olarak Kur'an-ı Kerim'i ihsan etmiştir. Ramazan'da indir Kur'an-ı Kerim. Ramazan ikram etmişti. Biz de bunu göz önüne alarak sahip olduğumuz neler var? İşte vaktimiz var. Cenab-ı Allah günde yirmi dört saat bize ikram etmiş, ihsan etmiş. Meccanen. Ee, biz bunun en güzel vakti, vaktini en güzel şekilde Cenab-ı Allah'a ikram edebiliriz. Parantez arasında şunu söyleyeyim. Yani biz Cenab-ı Allah'a ikram edelim derken bir camiye girip itikaf diye ben anlamıyorum bunu. E, sadece geçip iki rekat namaz diye anlamıyorum. İnsanlığa ve insanlara faydalı olmak diye anlıyorum.
Yani şimdi hocam mesela ifade ettiğiniz gibi işte bir pandemi sürecinden geçiyoruz. Bir salgın sürecinden geçiyoruz. İfade ettiğiniz şeyi üzerinden ben öyle anlıyorum. İşte kafasını yoran bilim adamlarının işte aşı bulmak için, ilaç bulmak için çabalamak, bu da vaktini ikram etmek değil midir?
Kesinlikle. Kesinlikle zaten İslam bir ibadet dini değildir. Ubudiyet dinidir. İslam insanın yirmi dört saatinin hepsini ibadet haline getiren, bununla ilgili pek çok hadis var, ayetler var.
Yani biz, bir, işte e, insanlar ve cinleri bana kulluk etsinler diye yarattığımdan kasıt sadece yani ibadet boyutu değildir, ubudiyet boyutudur.
Etsinler. Değil. Belli ritüeller değildir. Yani beş vakit namazdan değildir.
Evet.
Tamam, yirmi dört saatin bir saatini harcadık. yirmi üç saat ne yapacağız?
Tamam, doğru.
O zaman biz e, namazın kazandığımız e, ulvi tecellileri yirmi üç saate yaymamız lazım. O da ibadet oluyor. En adi bir hareketi ibadete çevirmek diye bir söz vardır. Abi, ibadeti inkılap etmek. Mesela e, işte söylediğimiz gibi Resulullah da söylüyor. Güzel söz sadakadır. Bundan güzel bir şey olamaz. Bakış açısına bakar mısınız? Muhteşem bir şey. Evinin önünü temizlemek, yoldaki bir taşı e, insana zarar vermesin diye almak sadakadır. İşte İslam budur, ibadet budur. İnsan hayatın her anını ibadet haline çeviriyor. Siz yattınız, güzel bir niyetle, hüsnü niyetle yatağına yattınız. Sabaha kadar o an uykunuz dahi ibadet sayılıyor. İşte İslam.
Çünkü kin beslemedin, kimseye buğz etmedin, bir garazla başını yastığa koymadın.
Kesinlikle.
Güzel temenniler ve dualarla başını yastığa koydun. Bu bile ibadet.
O da ibadet hükmüne geçiyor.
Evet.
E, maddi arınma dedik. E, işte vaktin de vaktin de bir şey var, zekatı vardır. Sadece malın değil. E, bedenin de zekatı vardır. Mesela dilin de zekatı vardır. Gözün zekatı vardır. Zekat temizlemek. İşte gözümüzde günah işliyoruz. Bunu nasıl temizleyeceğiz? Elimizde günah işliyoruz. Hatta düşüncelerimizle günah işliyoruz. Biz birisi hakkında kötü düşündük. Tecessüs ettik. E, suizan besledik. Yani kötü düşündük. Bunun da zekatı olması lazım. Bu düşüncelerden kendimizi nasıl arındıracağız? Cenab-ı Allah bunları da bize e, ikram ve ihsan olarak iyi şeyler yaparak bunları tekrar, çünkü et-taib minez-zenbi kemellâ zenbele, e, günahtan, tevbeden hiç işlememiş gibidir. İşte kötü düşünce yaptık. Bunun yerine iyi düşünme. İnsanlar hakkında e, kötü bir şey yapmışsak daha güzel şeyler yapmak. Mesela e, dilin zekatı, söz sadakadır. Sahabe diyor ki, ya Resulallah, söylediklerimizden, kelimelerimizden sorumlu tutulacak mıyız kıyamet gününde? Efendimiz diyor ki, insanları cehenneme baş aşağı sürükleyen konuştuklarından başka ne olabilir? Yani sözün ne kadar tesiri aslında Arapça zaten kelime demek insanda etki ve tesir bırakan şey demektir. Ee, değil mi? Bazen bize bir müjdeli haber getirirler. Hemen yüzümüzün rengi daha müreffeh olur. Kötü bir şey duyduğumuz zaman, bir kelime, kötü bir kelime duyduğumuz zaman daha üzülürüz. İşte kelimenin, sözün ne kadar etkili olduğunu, bunlar her birisinin sadakası gerekir. İşte e, dilin sadakası, işte elin sadakası, ayakların sadakası. Resulullah bununla ilgili e, Cenab-ı Allah e, mümin kula her gün sabah kalktığında bütün uzuvlar için sadaka vermesini istiyor. Sahabe diyor ki ya Resulullah buna güç yetiremeyiz diyor. İşte diyor Subhanallah demeniz otuz üç defa, Elhamdülillah demeniz, Allahu Ekber demeniz her birisi birer sadaka hükmüne geçer. Bunlar bunu karşılar. İşte söylediğimiz gibi arınmak sadece maldan değil. Mal zekat olarak arınma, sadaka olarak fitreleri veriyoruz. Bir de konuşmanın da sadakası var. Yani dilin sadakası var. Güzel kelimeler kullanmak. İnsanları güzel bir şekilde yapıcı, olumlu, topluma güzel bir şey bırakmak.
Yapıcı.
Bu da sadakadır. Elin, ayağın sadakası, gözün, kulağın, tırnakların, her şeyin sadakası var. Her şeyin zekatı var aslında. Yani temizlenmesi gerekiyor. Zira söylediğimiz gibi insan kalp sahibidir. İnsan bir insana karşılaşıyorsunuz, diyorsun ki ya iki, iki saat önce konuştuğumuz bu insan bu değildi. Nasıl söyler? Çünkü kalp sahibi aslında normal bir şeydir. Ama bunun telafisi var. İşte İslam bize böyle imkanlar sunuyor. Cenab-ı Allah ikramı ve ihsanı sonsuzdur. Ve in ta'udu ni'metallahi la tuhsuha. Size verdiğim nimetleri sayar, saymaya kalkarsanız sayamazsınız. Bir ömür boyu. Bu ciddi bir iddiadır aslında. O kadar çok nimet var demek ki üzerimizde.
Evet. Muhterem hocam, çok zevkli geçiyor sohbetimiz. Vaktimizin sonuna geldik. Eğer söylemek istediğiniz bir şeyler varsa söyleyin. Ondan sonra bitirelim. Buyurun.
Tabii tekrar etmek istiyorum. Ramazan bereketiyle geliyor. Ee, hani Kur'an-ı Kerim evimizde astığımız gibi e, tozlanıyor. Onu kullanmadığımız zaman maddiyat da öyledir. E, onu kullanmadığımız zaman iyiye e, hiçbir kıymeti kalmaz. Ramazan da öyledir. Ramazan geliyor, bereketiyle geliyor. Ama önemli olan o Ramazan'ın bereketine kalbimizi açmamız bizim. Bir adım da bizim gitmemiz. İmsak, işte kendimizi tutmamız, elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız, bütün duygularımızı harama kapatmamız, iyiliğe açmamız. Ee, Cenab-ı Allah'ın e, Ramazan, oruçlarımızı kabul etmesi, makbul etmesi Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. E, bütün İslam aleminin ve özellikle sadece İslam alemi değil, bütün insanlığın Ramazan'dan müstefid olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. E, tekrar e, özellikle Kars, Serhat şehri Kars e, hemşehrilerimizin e, ve şehitler diyarı Sarıkamışlı hemşehrilerimiz, özellikle din görevlilerimizin Ramazan'ını e, tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah'tan en üst seviyede müstefid olmasını niyaz ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Hocam kalp konusunu konuşacağız inşallah.
Biz teşekkür ederiz.
Bir özel bir programda ve yine bir araya gelelim.
İnşallah.
Kalbin devinimi, kalbin işte kayması güzeldi. Ee, çok teşekkür ediyorum. Akıcı sohbet oldu.
Biz teşekkür ederiz.
Nasıl zaman geçti anlamadık. Kıymetli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, bugün Sarıkamış İlçe Müftüsü Hamza Torun hocamızı konuk etmiştik. Ramazan ve Ramazan ayında manevi arınmayı konuştuk. Hocamdan istifade etmeye çalıştık. Ee, yarın bir başka konu ve konukla yine ekranlarınızda olmak dileğiyle Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.